Değerli Tokat TV ve İlke TV izleyicilerimiz, bugün Türk Kızılay'ımızın Tokat Şubesi'nin düzenlemiş olduğu yardım çadırının yanan bölgelerimize yardım gönderilen çadırın önündeyiz. Tırlarımız burada. Ya buradan yardım gidecek. Türk Kızılay olarak da Tokat Şubesi olarak da bu yanan ateşe bir su serpilmek istiyor. Başkanımız yanımızda, Sayın Faruk Deren'le birlikteyiz. Kendilerinin görüşlerini alacağız. Başkanım merhabalar.
Evet, merhabalar. Öncelikle yangın bölgemizde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Memleketimizin bir an önce bu acı olaydan kurtulması için mücadele ediyoruz. Rabbimden bir an önce bizleri burada bu sıkıntılı günlerden kurtarsın diyorum inşallah. Tabii çorbada tuzumuz olması açısından bugün burada Elmacıoğlu lojistik tırımız buradalar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Kendisi nakliyeyi ve kendi araçlarını bize tahsis ettiler. Ücretsiz bir şekilde Antalya ve yangın bölgelerine intikal edecekler. Bir diğer taraftan bu düzenlemeyi biz Kent Konseyi, Tokat'a dair ve Kızılay adına yapıyoruz. Burada da hükümet meydandayız. Vatandaşların yoğun ilgisi var. Herkesten Allah razı olsun. Herkes çorbada tuzumuz olsun diye mücadele ediyor. Bugün de buradayız. Birkaç gün burada bu hayır ve hasenet için insanları bekliyoruz. Burada ikinci el istemiyoruz biz mümkünse vatandaşlarımızdan. Antalya'dan gelen durum bu. Antalya'daki arkadaşlarımız, vatandaşlarımız ikinci el olmasın. Burada nedir? Yastıktır, yorgandır, birinci el, diğer nevresimdir. Diğer taraftan sudur, gıdadır. Bu tür şeylerde beyaz eşyada olacaksa da birinci el olmasını vatandaşlarımız Antalya'da ve yanan bölgelerdeki vatandaşlarımız bunu lojistik merkezlerimizde bunu bize söylediler. İstekleri bu şekildeymiş ve vatandaşlarımızı burada hükümet meydanında çorbada tuzu olsun diyerek burada vatandaşlarımızı hayra çağırıyoruz. İnşallah teveccüh de çok fazladır. Nakit yardımı da alıyoruz. Birinci el eşya da alıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı hükümet meydanında yardıma bekliyoruz. İnşallah bu günleri el birliğiyle atlatacağımıza inanıyoruz. Bu vatan bizim, yeşil vatan, ormanımızın yerine biz daha iyisini yapacağız. Bu vatana göz dikmek isteyen insanların da gözünü oyarız diyoruz buradan.
Başkanım bu duygularla tekrar teşekkür ediyoruz. Neler hissettiriyor size? Ne kadar sürecek?
Şimdi yardım kampanyamız mı?
Vatandaşlarımızın ilgisi nasıl? Yardım.
Şu an içerisinde bir 3 gün hedefliyoruz. Daha sonra duruma göre bunu artırabiliriz ve çoğaltabiliriz.
Diye düşünüyorum yani.
Peki neler gidiyor? Sadece gıda, nakit mi?
Nakit yardımımız var. Biz burada makbuz karşılığında alıyoruz. Şartlı bağış alıyoruz. Antalya'ya nakil etmek üzere. Buradan biraz önce de söylediğim gibi ikinci el eşya istemiyoruz. Yani o bölge bizden ikinci el eşya istemiyor. Burada ne istiyoruz? Beyaz eşya istiyoruz. Yastık, yorgan ve gıda. Özellikle gıda ağırlıklı olması için mücadelemiz var. Birinci el malzemeyi alabiliyoruz. Su. Önemlilikle su var da. Su işi de var. Yangın bölgesine gönder.
Kent Konseyi olarak siz de bu yardım kampanyasına destek oluyorsunuz. Görüşlerinizi alabilir miyiz? Neler
Öncelikle Sayın Kızılay Başkanımız, TOKAT'a dair sitemiz böyle bir etkinliği başlattıkları için ve bizi de davet ettikleri için biz onur duyuyoruz. Toplumsal dayanışmanın, toplumsal yardımlaşmanın çok önemli olduğu günlerden geçiyoruz. Gerçekten bu kampanyaya da ismimizin verdikleri gibi içimiz yanıyordu. Bu yangının söndürülmesinde Tokat halkımızın bu gösterdiği inceliğe çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Toplumu toplum yapan, halkı halk yapan, acıyı da paylaşmak, mutluluğu da paylaşmak. Şu anda Tokat halkı olarak büyük bir dayanışmanın, birlikteliğin içerisindeyiz. Bir kere daha böyle bir kampanyayı düzenledikleri için Tokat'a dair sitemize, Süleyman Bey'e, Kızılay Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizler de Tokat Kent Konseyi olarak üzerimize düşeni yapmakla mükellefiz. Hemşehrilerimizin yanındayız. Antalya'daki, Marmaris'teki, Bodrum'daki, diğer illerimizdeki vatandaşlarımızın da derdine derman olmak için elimizden ne geliyorsa bu kampanyayla beraber yapmak için mükellefiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, ülkemizin ciğerleri yanıyor. Ülkemizin ciğerleri yanarken de Tokatlılar olarak, yardım edenler şehri olarak bizler de o bölgedeki ciğeri yanan, evleri yok olan, dumandan etkilenen hayvanlara katkı sunan bütün hemşehrilerimizin yardımlarını burada teslim alıp Kızılay'ımızın himayelerinde, Kent Konseyimizin destekleriyle, Tokat Belediye'mizin destekleriyle, sevgili Tokat'ımızın yerel firmalarından olan Elmacıoğlu AŞ'nin destekleriyle bizler de elimizden geldiğince burada mücadele vermeye çalışıyoruz. Acılarımız hepimizin acısı. İnşallah bundan sonra bu tip felaketler yaşamayız. İnşallah bizler her zaman Türkiye'nin neresinde olursa olsun her türlü felakette Kızılay'ımızın yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Evet, söylenenler gibi ciğerimiz yanıyor gerçekten de. Biz de şirket olarak sadece aracımızı tahsis ettik. Ücretsiz olarak gönderim sağlayacağız yangın bölgelerine. İnşallah ihtiyaç sahiplerine ulaşır diyoruz malzemeler. Eğer tekrar tekrar da ihtiyaç olursa ben tekrar tekrar da göndereceğimi taahhüt edebilirim. Herkese geçmiş olsun diliyoruz. Sağ olsunlar.
Bağışta bulundunuz yangın bölgelerine Kızılay olarak, siz de Kızılay Acil'e.
Görevliyiz Türk vatandaşı olarak.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Efendim?
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Valla ciğerimiz yanıyor. Görüyorsunuz işte. Rahat yatakta uyuyamıyoruz onları gördüm müydü. Oradaki can gitti. Ciğerlerimiz yandı. Ne bileyim. Bu sene yani seller bir taraftan, pandemiden kurtarılıyoruz derken yangınlar çıktı. Yapacak bir şey yok yani. İnşallah bundan sonrası güzel olacak. Cumhurbaşkanımız da söz verdi işte. Çamlar yeniden fidanlar dikilecek dedi bu sene dedi. Hızlandırılacağını söyledi. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Siz de bağışta bulundunuz.
Evet, bağışta bulundum. Azından çoğundan işte elimize ne geliyorsa. İsteriz ki yani biraz daha fazla olsun ama <laughs> bir emekli olaraktan ancak bu kadar elimizden geliyor.
Allah kabul.
Herkesin bildiği gibi ciğerlerimiz yanıyor. Dünya çapında ama Türkiye'de daha yoğun bir yangın başladı. Onun için buradan biz de ses olmak için, çare olmak için yardım yapacağız. Yardım toplayacağız. Aynı zamanda Kızılay yönetimindeyim ve yardım da yapacağım. Yardım da toplayacağız. Teşekkür ederim.
Bunlar neler hissettiriyor size?
Neler hissettiriyor? Oradaki insanların acıları bizim kendi acımız. Onların hissettikleri acıları biz de hissediyoruz. O acıya yardımcı olmak için burada da biz de kampanya başlattık.
Yanan ateşi hep beraber söndürelim diyorsunuz.
Evet, birlikte söndürelim. Başka türlü olmaz.
Bir sürü insanın evi yandı. Yani herkesin ihtiyacı var. Elimizden geldiğince yardımcı olmamız gerekiyor. Biz de bunun için buradayız.
Neler hissettiriyor peki bu duygu size?
Yani iyi hissettiriyor. Sonuçta yardım etmek güzel bir his. Yardımcı olmak güzel bir his. Herkese öneririm.
Siz de gönüllü olarak katıldınız sanırım.
Evet, daha bugün yeni katıldım.